Evet, bir kovanın dört bölü beşi, beşte dördü boştur. Kovada iki litre su olduğuna göre kovanın tamamı kaç litre su alır? Boş olan kısım beş parça, bir, iki, üç, dört, beş parçanın dördü boş. Yani bir tanesi dolu o zaman şöyle alttan bir tanesi dolu. Kovada iki litre su olduğuna göre. Demek ki bu parça iki litreymiş. Kaç parçaydı? beş parçaydı. iki ile beşi çarptığımızda da tamamının kaç litre aldığını buluruz. on litre. Bir çuvaldaki fındıkların bir bölü üçünü Mehmet, bir bölü dördünü Ahmet alıyor. Ahmet'in aldığı fındık, Mehmet'in aldığı fındık, Ahmet'in aldığı fındıktan on beş kilogram fazla. Şimdi ikisi arasındaki fark bir bölü üç ile bir bölü dördü çıkardığım, bir bölü üçten bir bölü dördü çıkardığımız zaman ikisi arasındaki farkın kaçta kaç olduğunu buluruz. Bu çıkarma işlemi yapabilmek için birinci kesri dört ile ikinci kesri de üç ile genişletmem gerekiyor. dört ile genişlettiğim zaman dört bölü on iki, üç ile genişlettiğim zaman üç bölü on iki ne yapar? bir bölü on iki. İkisi arasındaki fark on ikide birmiş. Peki on ikide bir kaç kilogrammış? on beş kilogrammış. O zaman on ikide biri on beş ise on iki parça düşünün. Bir parçası on beş kilogramsa tamamı on iki parçanın tamamı on iki ile çarpılır, çarparak bulunabilir. beş çarpı iki on, altmış, iki, bir topladığımız zaman da ne yapar? yüz seksen fındık yapar. Bir aracın deposunda kalan benzin miktarının oranı yukarıdaki eşit aralıklı göstergede verilmektedir. Bu aracın deposuna deponun bir bölü ikisi kadar, ikide biri kadar daha benzin doldurulursa ibre hangi noktayı gösterir? Deponun yarısı kaç bölme onu bulalım. bir, iki, üç, dört bölme deponun yarısı. Yarısı kadar benzin ekleyecekmişiz. Demek ki dört bölme ekleyeceğiz üzerine. bir, iki, üç, dört bölme ekledik. Nereye geldi? Üçüncüye geldi. Kerem bir duvarın birinci gün üçte ikisini, ikinci gün altıda birini boyuyor. Duvarın son durumuna, durumunu boyalı olarak gösteren kesir modeli aşağıdakilerden hangisi olabilir? iki bölü üç ile bir bölü altıyı toplamamız gerekiyor. Bunu iki ile genişlettiğimizde dört bölü altı artı bir bölü altı eşittir beş bölü altı. altı parçaya bölünmüş olacak. beşi boyanmış olacak. Bakın burada altı parçaya boy-, hepsi aynı. üç altı parçaya bölünmüş. Birinci, bir ikisi dördü alınmış. Burada beşi alınmış. Gizem iki yüz kırk sayfalık kitabın ilk hafta üç bölü onunu, onda üçünü, ikinci hafta beşte ikisini okuyor. Buna göre Gizem toplam kaç sayfa kitap okumuştur?
üç bölü on ile iki bölü beşi yine ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. iki ile genişlettiğimde üç bölü on artı dört bölü on eşittir yedi bölü on okunmuş. Kitap kaç sayfaydı? iki yüz kırk sayfaydı. iki yüz kırkı kaç parçaya bölmüşüz? on, yirmi dört. Sıfırları sildiğimiz zaman kaçını okumuşuz? yedi parça. Demek ki yirmi dört ile yediyi çarpmam gerekiyor. iki elde on dört, iki daha ne yapar? on altı, yüz altmış sekiz sayfa okumuştur. Zehra parasının bir bölü on ikisini, on ikide birini Beyza'ya, bir bölü dördünü Begüm'e veriyor. Geriye parasının kaçta kaçı kalmıştır? Verdiği kısımları toplarsak, bunu üç ile genişletelim. bir bölü on iki artı üç bölü on iki eşittir dört bölü on iki vermiş. E kaçta kaçı kalmıştır? E parasının tamamı bir tam. Ne yapacağız? dört bölü on iki çıkartacağız. on iki çarpı bir, on iki eksi dört, sekiz bölü on iki kalmıştır. Şıklarda sekiz bölü on iki olmadığı için sadeleştirelim. dörde bölelim. iki, dörde bölelim. üç. iki bölü üç kalmıştır.